Cinnet modern, kır kahvelerinde hafta sonu romantizmi. Cinnet modern, birdenbire bir köprünün tastamam hayali. Bir kadın bir çocuğu kucaklayacakken kurcalamıştır. Acı doludur o devlet sarısı zevksiz koltuk. Dönülmez dünyaya vakit hayli olmuştur. Dönülmez. Şuramıza gelip oturmuştur yoksulluk. Cinnet modern. Gloria Jeans'te Sumatra bilmem ne kahvesi. Cinnet modern. Abdullah Gül'ün ülkemize Cumhurbaşkanı seçilmesi. Aynalı sözler bulup, biçimsel denemelere girişip, politikayı keşfedip ruhlarımızı yağmalamak isteyenler için tekmil verip, kıymetli katkılarımız için cep saati tazminat plaket öpücük alıp, birikmiş paramızla 1.39'la 10 yıl vadeyle vadesi dolmuş insanlığın mezarına işeyen o Amerikalı pis herifin adını sapıklık gibi, sapkınlık gibi, rafızilik gibi çift elle, çift bıçakla, çifte çubukla, toprakla irtibat halinde, ayakkabılarını çıkarıp, ellerine alıp, ayaklarını toprağa basıp, Beşiktaş'ı semt takımı olduğu için severken kapitalizmi yeniden icat edip, Alen abi papa olsana diye bağırınca sanki Kazan'da bir ayaklanma bastırılıyor. Kazan Türkleri diye birileri var. Kaplanlı belgeselden hemen sonra çıktı, televizyonda çıktı. Televizyona Baykal'da çıktı. İnanamazsın, lafın sözün belini kırıyor. Sokakları bar adlarıyla tanıyan yaşı geçkin kızların mutlu evlilik hayalleri bir kez daha eczaneye. Eczanelerde ağrı kesici var, bepanten var. İşe yarar nesneler, solgun kimesneler var. İhraç fazlası gibi hissediyorum kendimi. Cipralex iyi geliyor. Donuk, mat, kimsesiz bir Cihangir sokağında. Zaten o garson çocuk da ayrılmış o kafeden. Doluşalım kafelere, sevişelim ama üremeyelim. Dikkat edelim aile planlamasına, Kardelenler kampanyasına destek verelim. Modernleşelim, adamın canını sıkmayalım, hırtlık yapmayalım değil mi Eren Safi? Türk şiirine teknik bir arıza nedeniyle ara verelim. Suyun akarını bulalım. Etliye sütlüye karışmayalım. Senede iki takım elbise, Ramazan'da erzak alalım. Patronla yemeğe çıkalım. Patronu kafaya alalım. Şehrimizin düşman işgalinden kurtuluşunu coşkuyla kutlayalım. Şehrimiz kurtulsun. Kur'an da okuyalım ama ardından yürüyelim o mezara, anı defterlerini dolduralım. Gayri safi milli hasılamızı.
Özallı yıllar tabii çok önemli yıllardı. Entegrasyon kelimesi amma ritmik, ejekülasyon gibi akar gider durmaz gider sokaklarda liseli kızların aman Allah bacakları süt ve bal. Bal işine girelim, Kaçkarlardan bir arkadaş bal yollasın. Biz İstanbul'da doğal beslenme meraklısı aptallara satalım. Selahattin Yusuf'la unisex tişört tasarımı işine de girebilirim her an. Her an hatırı sayılır bir cinnet geçirip ot yok mu lan, taş yok mu, hadi kitabınız yok ulan Allah'ınız da mı yok diyerek nara atarak sonunda paşa olan semtlere, iki oda bir salonlara, sabahlamalara, sarayın tavuklu çorbalarına, Kadir abimizin lan saray, padişahlık geri gelsin, yıkalım değerlerini, kurumlarını, kurumsal olalım, İletişim Müdürlüğü ihdas edelim, insan hakları şefliği, insan hakkını alabilir mi bu dünyadan test edelim. İş başvurusu formu dolduralım, kravat takalım, siyah takım elbiseyi indirim var Daniel Hatcher'dan alalım. Hasta olalım, kusalım, tiksinelim bıyıklılardan, bıyıklılar tehlike arz etsin, terörist olsun. Bıyıklılar, hasta olalım, kusalım, tiksinelim bıyıklılar. Cinnet modern. Usul usul şehre bir dalga kıran çekiliyor. Cinnet modern. İnsan yazdıkça, İnsan söyledikçe daha da sakinleşiyor.